Ne teklif ettiler de İnci'ye geldin şer yuvası orası.
Bilmiyorum, öyle mi? Henüz farkında <laughs> değilim.
Saçları film icabımı kestiriyor.
Canım sıkıldı. <laughs> Of. Ay çok güzel soruymuş.
Sen köle değil misin?
Ne diyorsun, cevap vermeli miyim bunlara gerçekten evet ya da hayır diye? <laughs> Cookie olarak tanındığımı bilmiyordum mesela bundan. Azeri bir atasözü vardı. Her zekar ağız başa yumruk vurdurar diye.
Gibi dizisi ne kadar süre devam edecek?
Bilmiyorum, bir süre daha devam edecek gibi görünüyor.
Sevgilin var mı?
Yani var gibi de yok gibi falan. İyice karıştırayım mı?
Sinem Ünsal'ı o tipiyle nasıl tavlamış anlatsın hele.
Her şeyin biçimsel olmadığının falan bir kanıtı olabilir.
Yalan söylemeyin, sadece bayanlardan gelen soruları cevaplıyor.
<laughs> Seksüel bir çıkar karşılık beklediği için bütün kadınlarla aynı fikirde.
Sokak röportajında ne söylemişti?
Sokak röportajında ben değil, Yılmaz bir şey söyledi. Merhabalar, ben Kıvanç Kılınç. İnci Sözlük'teyim. Sizden gelen soruları yanıtlayacağım.
Kıvanç Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Programımızın konsepti olan İnci Şer bölümüyle başlıyoruz. Şer bölümü sizin hakkınızda yazılmış en kötü yorum ya da soru. İnci bölümü de sizin hakkınızda yazılmış en iyi yorum ya da soru. Hangisinden başlayalım?
Kötüden.
Şer sorusu, hep arka planda aptal rolü mü oynayacak yoksa bazı değişimler olacak mı?
Yani arka planda aptal bir rol derken İlkkan'ı mı kastetmişler? Benim için sorun değil. Ben hayatımın sonuna kadar, yani profesyonel olarak elbette bir rolü hayatımın sonuna kadar oynamak istemem de hani herhangi bir sakıncası yok. Hani rol ve oyuncu ayrımı var ya, oynamaktan keyif alıyorsanız hani dünyanın en zeki insanıyla en düşük IQ'lusu arasında bir fark yok.
İnci sorumuz, ulan Cookie gerçekten seni çok sevdik, yapıyorsun bu işi, başarılarının devamını dilerim.
Bu bir soru değil aslında <laughs> galiba.
Sinem Ünsal'ı o tipiyle nasıl tavlamış anlatsın hele.
Ne bileyim, hani her şeyin biçimsel olmadığının falan bir kanıtı olabilir en azından o soruyu <laughs> soran için.
Arkadaşları kel kafanı gibiyim diye küfür ediyor mu?
Ne gibi?
Kel kafanı gibiyim.
Ha, öyle arkadaşlarım yok etrafımda. <laughs>
Kemal Sunal'dan sonra beni hiçbir şey yapmadan güldürebilen tek insan. Kendisi bunun farkında mı ve çevresindeki insanlar da benim söylediğimi söylüyor mu?
Yani benzer şeyler duyuyorum, aksi şeyler de duyuyorum elbette. Hani bir durumun farkındayız ama işte mizah o kadar çeşitli bir şey ki kimisi için hiçbir şey yapılmadan güldürebilmek komik oluyor. Kimisi çok fazla efor bekliyor gülebilmek için. Hani herkesin beklentisi farklı. İşte ortada bir yerde buluşabilmek lazım herhalde. Çok saçma bir cevap oldu galiba bu soruya. <laughs> Kardeşliğe bağlıyor gibi ama.
Yılmaz Bey banyo bölümündeki eski bir rock'n'roll şarkısı hangi şarkı?
Bilmiyorum. Yani gerçekten öyle bir şarkı var mı yoksa sadece orası için mi yazıldı onu da bilmiyorum.
Sokak röportajında ne söylemişti?
Sokak röportajında ben değil, Yılmaz bir şey söyledi ama onu söyleyemeyiz. Çünkü yok. <laughs> Zaten ne söylediğin önemi yok aslında. Hani dizi için dramatik olarak da önemli olan ne söylerse söylesin başlarına bunların gelmesi ya.
Bizim için bir söz söylesin.
Ne söyleyeyim? Sır söylemeyin dostunuza, o da söyler <laughs> dostuna.
Neden bütün kadınlarla aynı fikirde?
Yani bunlar işte bu sorular İlkkan'a geldiği için İlkkan gibi mi cevaplamam gerek? Ben hiç kimseyle aynı fikirde değilim şu hayatta <laughs> aslında. Ama İlkkan elbette muhtemelen seksüel bir çıkar karşılık beklediği için bütün kadınlarla aynı fikirde.
Saçları film icabımı kestiriyor.
Değil mi? Şaka mı bu kestiriyor derken yani.
Onu 14. yumurtaya geldiğinde durduran ne oldu? Gerçekten bunun cevabı havada kaldı. Çok merak ediyorum.
Bu soruya sağduyu diye cevap vermiştim ben daha önce sorulduğu zaman. Hani bir yerde sağduyunuz gelir ve yaptığınız şeyi saçmalığını idrak edersiniz ya. Yani ya da bir yerde durmalıyım hissi. Bu muhtemelen olur herhalde.
Abi Erdem atletik diye neden biz kokoreççi açıyoruz?
İşte bu sorunun cevabını herkesin kendinin vermesi gerekiyor, ben değil. Ne diyeyim şimdi, nasıl cevap vereyim? <laughs>
Feyyaz Yiğit'le çalışmak keyifli olduğu kadar nokta noktadır.
Ne bileyim, hani herhangi bir olumlu sıfatı koyabiliriz oraya. Eğlencelidir, kıymetlidir, ne bileyim. Hani Feyyaz'la çalışmak hakikaten çok eğlenceli. Aynı zamanda bir arkadaşlığımız da olduğu için geçmişimiz falan da var. Ve çok güzel vakit geçiriyoruz sette. Hem de iş yapıyoruz. Hani işten de memnunuz, manevi olarak hoşlanıyoruz yaptığımız şeyden.
Kaç yaşındaymış mutlaka bir sorun.
<laughs> 40.
Tüm bölümleri izledim ancak İlkkan'ın dizideki mesleğini hala çözemedim. İlkkan yazar mı, şair mi yoksa hediye tüccarı mı?
İşte o kendini hediye tüccarı diye tanımlıyor. Mesleğini ben de bilmiyorum. Ve gerçekten işte bir önemi yok noktasına geliyoruz. 3 sezondur devam ediyor, etti bu dizi. Ve bunların mesleklerini bilmiyoruz. Yani şart değilmiş demek ki, herhangi bir eksiklik yapmadı bizim dünyamızda bu. Bilginin eksikliği yani.
Muhteşem Yüzyıl'da Ferhat Paşa'ydı. Muhteşem Yüzyıl kariyerine ne kattı?
Yani o dönem için hani büyük proje falandı Muhteşem Yüzyıl. Onda oynamış olmak iyiydi benim için. Daha gençtim tabii o zaman işte. Bir de merak ediyordum hani bir dönem işi, gündelik hayatta olmayan kostümler giyilecek falan.
Gibi'den sonra hayatı nasıl değişti?
Yani daha tanınır olmak, hani pratik anlamda falan insanlarla daha fazla ilişki kurmak gibi bir şey oldu. Bir de elbette hani şey, insanın hoşuna giden bir şey. Bir iş yapıyorsunuz ve bu gerçekten taltif ediliyor, beğeniliyor insanlar tarafından. Bu güzel bir his. Çok fazla yaşamıyoruz. Genelde oyuncular televizyonu falan hani kötülerler ya. Yani kötülemek değil de hani daha manevi bir bağdan ziyade daha maddi iş gibi baktıklarını söylerler hep televizyonda, ekranda yapılan işlere. Hani gibi de bir de manevi tarafta var yani beğeniliyor olmak, benim de beğeniyor olmam işi falan.
Abi dizide 3 kişisiniz bir evde. Neden 2 tane şampuan var?
İki tane?
Şampuan.
Neden acaba? <laughs>
Yine saçla alakalı. Abi saçını hangi şampuanla yıkıyorsun? Hangi berberde fön çektiriyorsun?
Mesela hani mizah işte çok geniş diyorum ya. Hani mesela bu da güzel. Bu da bir mizah dozu. Bunu da seven var. İşte başka türlüsünü de seven var. En azından onun örneği olarak görüyoruz.
Ama çok klasik olmuş artık bu mizahın ya. Klişe. <laughs> Bak sen şu Cookie'ye, sorum şu. İlkkan karakterini Feyyaz Yiğit ile birlikte mi tasarladılar yoksa kendinin orijinal fikri miydi?
Yok, elbette birlikte tasarladık. Yani yazılmış bir ilkkan vardı ilk sezon için ama hani bir sürü eksik demeyeyim de hani rolü aslında doğrudan senarist ya da yazar inşa etmiş olmuyor bazen. Çeşitli açıklar oluyor. Yani açık derken yine eksik gibi oldu. Hani oyuncunun katabileceği çok fazla şey oluyor diyeyim ben. İşte benim de öyle çeşitli önerilerim vardı. Ne bileyim böyle işte özlü söz, atasözü merakı falan gibi böyle küçük küçük karşılıklı konuşarak sette, Feyyaz da sürekli sette bulunduğu için böyle böyle tuğla tuğla <laughs> inşa etmişiz gibi oldu yani.
Dizideki canlandırdığı karakterin gerçek hayatındaki halini yansıtıyor mu? Hiç benzerlik var mı?
Yok, hani doğrudan çok fazla bir benzerlikten bahsedemem ama İlkkan aslında o kadar gerçek bir karakter ki bence. Yani herhangi bir sosyal mecranın işte ete kemiğe bürünmüş hali diyebiliriz. Hani genel bir şey var ya artık, politik doğruculuk meselesi, herkesin bir sosyal medya personası var ve her şeyin en iyisini biliyor. En tutarlı, en müthiş yerde. Ve genelde bu da beğenilmek ve arzulanmak motivasyonuyla temelde edinilen bir davranış biçimi bence. Hani ben hayatı psikanalizden açıklamaya çalışan biri olduğum için o yüzden İlkkan tam olarak bu yani. Kötü niyetli birisi değil. Sadece beğenilmek istiyor, onaylanmaya ihtiyacı var. Ve işte daha çok bayanlar tarafından <laughs> onaylanmaya ihtiyacı var.
Gibi'den sonra ne gibi projelerde yer almak istiyor?
Bilmiyorum ki, hani öyle özel bir isteğim yok elbette ama hani bu kadar hoşlanacağım gibi de içinde bulunmaktan gibi de olduğu kadar hoşlanacağım ya da daha çok hoşlanabileceğim bir şey olmasını isterim elbette ama çok, çok gerçekçi bir beklentim bu, bilmiyorum.
Sen köle değil misin?
Ne diyorsun, cevap vermeli miyim bunlara gerçekten evet ya da hayır diye? <laughs>
Sokakta kendisine Cookie diye bağıran oluyor mu?
Yok, olmadı hiç.
Saç ektirecek mi?
Yok ya, bir ara hakikaten bunu ciddi ciddi düşünmüştüm ama 30'ların başında, 20'lerin sonunda. Sonra çok zahmetli geldi. Çok korktum işte o şeye, prosedür nasıl oluyor baktım falan. Arkadaşlarım yaptırdı, onları gördüm. Sonra yaptırdılar ama hala keller. Nafile bir çaba ve çok zahmetli. Böyle yüzleri gözleri şişiyor falan. Ya korkudan daha çok vazgeçtim. Hani ulan alışayım ne olacak dedim. Alıştım da. İyi ki de yaptırmamışım yani bir taraf.
Sinem Öztürk ile ayrılma sebebi?
Sinem'in soyadı Ünsal'dı. <laughs> Yani işte hani miadını dolduruyor ve bitiyor ilişkiler. Ya bizim de bir 3,5-4 yıl falan birlikteydik. Öyle özel spesifik bir sebep yok. Hani şu yaşandı ve ayrıldık diye değil. Hani nasıl başlıyorsa başladığı gibi bitiyor her şey.
Ne gibi projeleri var?
Oyun falan yazıyorum. Yani şu anda da işte yazıyor olduğum bir oyun var. Bir iki tane oyun var hani işte proje. Öykü falan yazıyorum. Hani kendi projelerim bunlar. Yani genelde kendimle zaten işte tiyatroyla falan ilgili.
İnci Sözlük olarak Nazilli'de Spinoza'nın etikası hakkında panel düzenlesek katılır mı?
İşte öncesinde bir şartları konuşuruz. <laughs> Ne oluyor, ne bitiyor ona göre değerlendirip karar veririm.
Gibi son sezon biraz daha başarısız gibi.
Üçüncü sezonu mu kastediyorlar son sezon derken? Tabii muhtemelen 3 yayınlanırken olduğu için. Yani öyle işte nasıl diyeyim, bir genel kanı bu gibi görünüyor ama işte bir o kadar da mesela bu sezon en iyisi diyen var, şu şöyleydi diyen var. İşte o kadar değişken ki yani bilim olmadığı için bu sanat ilgili, drama ile ilgili olan kısımda. Hani matematikte aynı sonuç çıkar ya işte nesnel bir gerçektir çünkü 2 kere 2'nin 4 etmesi gibi. Ama burada öyle değil. Herkesin öznel işte kendi iç dünyasında neye tekabül ettiğine ile biraz doğru orantılı neyi beğenip beğenmediği. O anlamda zaten ben başarılı buluyorum diziyi. Yani bayağı işte şu bölümler hiç olmamış, çok kötü deniyor ama o bölümleri bir o kadar insan da çok iyi, en iyisi falan diyor. Ve de her bölüm için geçerli bu. Çünkü şey yok, hani bir formül var, her bölüm genelde şu şekilde ilerliyor ve böyle olaylar yaşanıyor değil ya bizim dizi. Birbirinden bambaşka şeyler var ve aynı dinamizmle de devam ediyor. O anlamda bence çok iyi işte, ne bileyim Çaça Cosplay diye bir bölüm vardı mesela, çok beğenildi. Benim ilk beşimde falan değil hala mesela o bölüm. Tuhaf işte, ne bileyim bir özlü söz falan söylersen belki hoşuna gider insanların. Kişi kendinden bilir işi vardır ya. Hakikaten kendi dünya görüşü, hayata bakışı belirliyor neyi beğenip beğenmeyeceğini. Elbette hadi o da onun fikri. Yani bu sezonu daha kötü buluyor olabilir. Ne yapalım? <laughs> Yani onun için öyle.
Kıvanç kim a**ına koyayım, biz bunu İlkkan diye biliyorduk.
Ya evet, maalesef öyle biliniyorsun. Yani öyle tanındığın için işte İlkkan'ı oynayan adam ve dolayısıyla İlkkan oluyorsun. Öyle yani, onlar öyle bilsin, ne diyeyim. <laughs>
İlkkan gerçekte de kadınlara hemen katılır mı?
Aslında beni soruyor.
Evet.
Gerçekte İlkkan <laughs> olmadığı için. Yok, dediğim gibi genelde öyle bir şey eğilimim yok yani kadınlara ya da adamlara katılmak falan gibi. Daha çok kimseye katılmamayı tercih eden birisiyim ben hayatta. Böyle kutsal bir yalnızlığa <laughs> doğru gitmek istiyorum gibi oldu.
Ne teklif ettiler de İnci'ye geldin şer yuvası orası.
Bilmiyorum, öyle mi? Henüz farkında <laughs> değilim.
Bu ekonomik krize bir çözüm var mıymış bir sor bakalım.
Benim kişisel bir çözümüm mü var mıymış? Bilmiyorum, olamaz yani hiç kimsenin kişisel bir çözümü olabileceğini düşünmüyorum bu konu hakkında. Can sıkıcı, herkes için ne kadar can sıkıcıysa benim için de öyle.
Yalan söylemeyin, sadece bayanlardan gelen soruları cevaplıyor.
<laughs>
<laughs> Modern köle mi olmak ister yoksa orta çağ kölesi mi?
Niçin köle olmaktan <laughs> başka bir seçeneğim yok. İlla ikisinden birini seçeceksem orta çağ kölesini seçerim ya. En azından belli tutumu falan, hani öyle gelmiş gidiyor, bir toplumsal olarak konumu da var. Modern kölelik tuhaf bir şey.
Bazen Feyyaz'ı sahne sırasında tokatlayası geliyor mu?
Yok. Yani gelmiyor. Bilakis onun geliyor olabilir. Hani karakterler itibarıyla Yılmaz'ın İlkkan'la ilişkisi <laughs> üzerinden düşünürsek çok katlanılmaz birisi ya bilhassa Yılmaz için.
Cookie'ye bak sen, ünlü olmuş da soruları cevaplıyor.
Yani yine noktayla biten bir cümle. <laughs>
Bu adamın yeteneği yok, kendini oynuyor.
Yani evet, tuhaf, hani işte mesleki bir yerden cevap vermek gerekiyor bunlara ama hani niye şimdi burada meslek hakkında, yani dünyanın en zor şeyi aslında kendini oynamasıdır ya birisinin. Benim durumumda öyle bir şey zaten geçerli değil. Çok zor bir şey, ben beceriyorum falan demek istemiyorum da hani hakikaten çok zor. Bir de deneyin yani kendinizi oynamayı <laughs> bir kameranın önünde mümkün değil. Nasıl yapacaksınız?
Sabahları kahve içmeden uyanamayanlardan mısınız?
Değilim ama sabahları kahve içmeyi tercih eden birisiyim. Uyanmak için değil, uyanır uyanmaz kahve içiyorum. Ben de inanmıyorum bu arada kimsenin kahve içmeden uyanamayacağına. Biraz şov bunlar. Biraz değil, bayağı <laughs> başlı başına bir şov gibi geliyor.
Gerçek hayatta da bu kadar gıcık biri mi? Son sezon biraz zorlama olmuş gibi, hiç komik değil. Neden böyle oldu?
Gerçek hayatta gıcık biri miyim bilmiyorum, hani insanlardan aldığım geri bildirimde cevap verebilir miyim? Bence değilim. Pırıl pırıl biriyim bence <laughs> gerçek hayatta. Üçüncü sezon meselesinde işte az önce konuşmuştuk ya. Bilmiyorum hani işte zorlama derken mesela ne kastediliyor? Zorla komik olmaya mı çalışılmış falan. Ama genel geçer bir şeyi yok. Nesnel bir tanımı yok işte mizahın. Hani onun için öyle ama başka bir insan da üçüncü sezon en iyisi olmuş diyebiliyor. O haklı bu haksız durumu değil işte. Tamamen öznel bu yani.
Normalde gerçekten dizideki gibi sinirli bakıyor mu? Gözlerine böyle pörtletiyor, bir şeyler yapıyor, korkunç oluyor.
Yani bilmiyorum normalde niye o kadar öfkelenmem herhalde hayatta. Sakin bir hayatım var, ben de sakin olmaya çalışıyorum ama korkunç olduğunun farkında değildim.
Başkan hayatın şifresi nedir?
Abi yıldız 4 2 büyük B <laughs> alt çizgi C.
Günlük hayatta çokça karşılaştığımız gizli yavşak bir kişiyi canlandırmak nasıl bir duygu?
Ben büyük İlkkan'ın gizli olduğunu düşünmüyorum. Hani bayağı çocuk gibi filtresiz, çok açık yaşıyor bence. Ve çok eğlenceli yani o rolü oynamak.
Absürt sahneleri kahkaha atmadan nasıl çekiyorsunuz? Gerçekten helal olsun. Selamlar, saygılar.
Bilmukabele teşekkürler. Yani şey oluyor elbette bizim de sette ara ara hani güldüğümüz, eğlendiğimiz falan ama yani profesyonel bir iş ya bu sonuçta. Biz arkadaşlar arasında eğlenmek üzere orada olmadığımız için hani bazen kendimizi tutamadığımız bir iki şey öyle yaşanıyor ama hemen durup tekrar işimize dönüyoruz. Başka türlü bir eğlence oluyor. Yani içten işte hani hem zaten oynuyoruz hem bir taraftan da onun keyfini çıkarıyoruz. Rollerin dışına çıkmadan falan. O çok, çok güzel anlar oluyor bunlar insanlar için.
Sizi tiyatroda görebileceğimiz projelerin nerede ve ne zaman olduğunu paylaşır mısınız?
Yani paylaşıyorum aslında bu kişisel hesaplarımdan zaten. Cihangir Atölye Sahnesi diye Cihangir'de bir tiyatromuz var. Hani aylık programımız ve beni takip ederek görebilirler <laughs> ancak ya da işte tiyatronun web sitesinden.
Lale Devri projesi bugün tekrar çekilse ve ona teklif gelse hangi rolü oynamak ister?
Yine oynadığım aynı rolü oynamak isterdim bu arada. Yani siz biliyor musunuz bilmiyorum da Lale Devri diye bir dizide oynamıştım ben de, epey uzun sürmüştü. Çok güzel bir rolüm vardı orada da. Yine aynı rolü oynamayı isterim. Yani seçecek olsam elbette o rolü seçerim.
3S 3B'den Şahin ben. Tanıdınız mı?
Ha, 3. sezon 3. bölüm Şahin. Ülkeye lazımsından anladım. Sen bize lazımsın Şahinciğim falan. Ya mesela o da müthiş bir andı. Çocuk geliyor ya büfeyi taşıyacaklar. Çocuktan hiç hoşlanmıyor İlkkan. Ve arabanın arkasında gidiyor Nazilli'ye kadar. <laughs> Sonra çocuğu övgüyle uğurluyor. Sen bu ülkeye lazımsın. <laughs> Müthiş birisi ya. Benden de çok selamlar sevgiler Şahin'e bu arada. Eğer oysa. Burak'tı galiba oyuncunun adı.
Dizideki ailesi aslında kim? Mektup neden yandı?
İşte bazı şeylerin yanması gerektiği için yandı. Ve bilmiyoruz kim olduğunu. Çünkü yazılmadı gerçekten.
Yılmaz'ın sokak röportajı gibi yani.
Abi gerçekten planlarımızdan bahsedersek Tanrı bize güler mi? Çok merak ediyorum cevabını.
Bence öyle. <laughs> Bilmiyorum ama herkes kendisi denesin, kendisi deneyimlesin, kendi tecrübesini edinsin.
Senin gibi başarılı bir oyuncuyu geç keşfetmemiz kimin hatası, senin mi bizim mi?
Yani bu bir hata değil aslında, işte hani bir sürü oyuncu var. Herkes işte belli roller oynuyor falan. Hani göze çarpan bir rol oynayana kadar genelde öyle olur ya. Neredeymiş abi bu adam şimdiye kadar? Ulan buradaydı işte, şuradaydı, şurada şunu oynadı <laughs> falan durumu var yani. Bu kimsenin ayıbı değil. Sektörel bir gerçek maalesef.
Cookie olarak tanınmaktan rahatsızlık duyuyor musunuz? Bir de bir özlü söz daha varsa duymak isteriz.
Cookie olarak tanındığımı bilmiyordum <laughs> mesela. Elbette anlıyorum ne demek istediğini. Yani rahatsız edici bir şey değil. Gündelik hayata sirayet eden bir şey olmadığı için. Hani şeyi çok yaşıyorum bu arada. İlk sorularda da vardı sanırım. Sokakta cookie diyen var mı? Elbette yok. Hani çok cüretkar bir davranış. Çünkü bir sosyal nezaket, medeniyet diye bir şey var dışarıda. Kimse bunu yapamıyor ama sosyal medyada çok fazla var elbette bununla ilgili. Twitter'dan işte Instagram'dan falan bana yazılan çok şey, yorum falan var. Hani orada duruyor. Bu çok sıkıcı bir şey değil elbette gündelik olarak beni etkilemediği için. Ama bir yerde de durması gerektiğini düşünüyorum. Hani zamanında komikti evet, onunla ilgili bir iki espri yapmak falan ama hani 2 yıldır sürekli aynı repliklerin ne bileyim hani benim de haddime <laughs> değil tabii kimsenin şeyini, mizah anlayışını, algısını eleştirmek ama demek ki diyorum iyi bir motivasyon var içinde, hani bu şakayı yapmak istiyor insanlar cookie meselesiyle ilgili, yapsınlar. Onlar eğleniyorsa ne âlâ. Sonuçta insanlar eğlensin diye yaptık ya biz de bu diziyi. Özlü söz 2 tane söyledim. Sır söyleme dostuna, o da söyleme.
Üçüncüsü.
Kişi kendinden bilir işi. Azeri bir atasözü vardı. Her zekar ağız başa yumruk vurdurar diye. Onu tekrar <laughs> söylemiş olayım. O diğerinin gölgesinde kaldı. Yaşlı günde yer yaşlıdır.
Atasözleri konusunda özel bir çalışmanız var mı? Çünkü yok rikkana mikkana bilmem ne, bunlar zor şeyler.
Yok, onu zaten ben yazmadım. Senaryoda vardı ama genel olarak atasözlerine bir ilgim var benim. Hani kendim de dedim ya yazar, hani oyun falan yazdığım için komedide çok tatlı bir unsur oluyor ya tekrar. İşte bizim dizide de gördüğümüz gibi İlkkan ve söylediği sözler. Benim işte bir Azeri rol vardı yazdığım bir oyunda. O zaman mesela hani Türk atasözleriyle birlikte Azerilerin atasözleriyle de çok ilgilenmiştim onu konuşturmak için. Ve çok eğlenceli geliyor bana genel olarak bütün bu atasözleri. Yani bir duruma ilişkin bir şey söylenmiş. Hani abuk sabuk metaforlar <laughs> falan olabiliyor bazen. Ne bileyim, bayılıyorum, çok seviyorum.
Bir kaplumbağan olsaydı adını ne koyardın?
Bilmiyorum yani, görmek lazım işte neye <laughs> benzediğini ona göre. Mesela benim kedim var 2 tane. Birisinin adı Kutsi, erkek olanı. Çünkü o isim ona yakışıyor gibi. Vardır ya işte Nejat diye arkadaşın köpeği var mesela. Hani ona bakınca Nejat görüyor. Görmek lazım kaplumbağayı da işte.
Yılmaz, İlkkan ya da Ersoy'dan bir tanesiyle birlikte olmak zorunda. Hangisini tercih eder?
Ay çok güzel soruymuş. Canım sıkıldı. <laughs> Of, şey gibi 40 katır mı 40 satır mı gibi ya.
Bunu gerçekten düşünmem lazım yani. Ya da tamam hiç düşünmeden Ersoy diyeyim ya. En hafif galiba Ersoy'la.
Partneriniz ile anlaşamadığınız oluyor mu dizide?
Yok. Yani oyuncu olarak değil mi? O kasıt o hani farklı yoksa. Roller zaten başka bir arkadaşlık ilişkisi var Yılmaz'la İlkkan'ın arasında. Elbette anlaşamıyorlar falan ama bizim hiç öyle dertlerimiz yok.
Değil mi, değil mi hocam? Cihangir Atölye sahnesinden sevgilerle.
Aa, öğrencilerimden biri. <laughs> Değil elbette. Maalesef yazıldığı gibi okunmuyor o kelime.
Gerçek yaşamında da felsefe yapar mı?
Yok, çok değil. Hatta neredeyse hiç değil. Yani felsefeden çok uzak birisiyim ben. Daha nasıl diyeyim, materyalist, nesne, yani bilimle daha çok ilgilenen birisiyim diyebilirim yani felsefeden ziyade.
Kendisi Azeri mi?
Hayır. <laughs>
Abi tüme varım mı, tümden gelin mi sence?
Yani buna gerçekten kendim olarak cevap vereyim. İşte ikisinin de aynı şey olduğunu düşünüyorum zaten. Diyalektik olarak diyelim. Aslında aynı şey. Ama yine de bir cevap vereyim. <laughs> Hadi tüme varım. Hep beraber tüme gidiyor olmak çok güzel değil mi? Eşyaları topladık gidiyoruz gibi. Ne tüme?
Sevgilin var mı?
Yok. Şu anda yok. Yani var gibi de yok gibi falan. İyice karıştırayım <laughs> ama. Hani bazen şey gibi.
Abi gerçekten vegan mısın? Hep pasta börek yapıyorsun.
Vegan değilim, vejetaryenim. Et yemiyorum yani, peynir falan yine tüketiyorum. Bir yere kadar hani vegan olmak istiyorum elbette. Öyle bir çabam da var. Ve evet, mutfak çok seviyorum. Pasta, börek bir şeyler yapıyorum. İstediğimi yiyebilmek için de spor yapıyorum. Çok güzel bir kısır <laughs> döngü içerisindeyim işte.
Hiç aldatıldın mı?
E tabii canım, 40 yaşındayım yani. <laughs> Kaç kere aldatılmışımdır. Evet tabii. Herkesin başına gel. Herkes aldatılmıştır zaten muhakkak.
Gibi dizisinden teklif geldiğinde ilk tepkisi ne oldu?
<laughs> İlk tepkim ya şey oldu. Elbette sevinçle falan birlikte duygusal olarak bir şey geldi. Endişe geldi. Lan yapabilir miyim falan gibi. Ne tuhaf yani. Genel olarak çünkü nasıl söyleyeyim, doğru ifade edebilmem lazım. Hani bir oyuncu 30 yıldır 40 yıldır sahneye çıkıyordur ama her oyundan önce heyecanlanır falan. Ya bir şey aksi gidecek mi bilmem yani öyle onu diri tutan bir heyecan. Biraz öyle bir şeydi. Yani işte Cihangir'de bir kafede buluşmuştuk Feyyaz'la. Abi işte böyle böyle bir şey var falan diye anlatmıştı. Ben böyle o anlattıkça çok iyi oldum, yükseldim, mutluyum. Aa şahane be, işte birlikte de bir şey yapacak olmanın verdiği başka bir haz var falan ama bir taraftan da içimde hemen öyle bir şey vardı. Yok lan ya beceremezsem ya yapamazsam falan gibi. Bu ikisi bir aradaydı yani işte. Ki olması gereken bence bu. Ya da hep olan, ne bileyim kendi tecrübemden diyeyim, bir oyuncu olarak bu ikisi hep bir arada oluyor.
Gibi dizisi ne kadar süre devam edecek? İnşallah hiç bitmez.
Yani bilmiyorum, bir süre daha devam edecek gibi <laughs> görünüyor. İşte Feyyazlar yazmaktan sıkılana kadar, belki işte biz hani öyle bir şey öngördüğüm için değil de oynamaktan sıkılana kadar, işte yapımcı yapmaktan sıkılana kadar. <laughs>
Abi selam sana, dizide çok sinir oluyorum. Sen iğrenç bir adamsın İlkkan.
Evet yani ilkkan hani ne bileyim iğrenç, benim kullanmaktan çekindiğim bir kelime, biraz ağır buluyorum ama gerçekten can sıkıcı birisi yani. Her biri ayrı ayrı öyle de.
İlkkan bilhassa şey, daha ne bileyim ne demek lazım? Daha ahmak ya <laughs> aslında diğerlerine göre ahmak kelimesini kullanmayı tercih eden de o falan. Evet, sıkıcı yani. Ama eğlenceli bir tarafı da var. Hele biraz mazoşistseniz <laughs> çok eğlenceli.
Vücudunda en çekici bulduğun yer neresi?
<laughs> Ya bilmiyorum ki. Hiç vücudumu parça parça düşünmedim işte. Genelde bak tümden gelmişim. <laughs> Vücudumla ilgili bir şey oldu. Çekici bulduğum yer neresi? Hani samimiyetle cevap verecek olursam, illa doğru bir cevap vermeye çalışırsam o da vücut, yani ses teli de vücudumuzun bir parçası. Yani kendimde beğendiğim nadir şeylerden birisidir sesim.
Unutamadığı bir aşk var mı?
Ha, galiba kendi tecrübem değil mi? Hani bilmem ne filmindeki <laughs> aşkı unutamadım gibi var elbette ama hani hayatımda yok öyle bir şey ya.
Evet.
Yani unutmaktan kasıt da ne bilmiyorum, hani elbette hiçbir şeyi unutmuyorsun. Yani bir mazide kalıyor ama öyle sürekli bir özlem duyarak öyle bir şey yok. O çok romantik bir şey. Ben hiç romantik biri değilim. Çok nesnel birisiyim. En azından öyle <laughs> olmaya çalışıyorum yani.
Öncelikle selamlar. İlkkan karakteri bir hayvan olsaydı bu hangi hayvan olurdu?
Yani çok kabaca ve basitçe sanki bu kalemun diyebilirmişiz gibi geliyor buna ama ne bileyim tilki falan olabilirdi gibi düşünüyorum. Tilki sevimlidir falan ya bir de. Böyle yerle yeksan yürür kuyruğu muyruğu. Ne bileyim, bana tilki gibi geliyor daha çok ilkkan.
Edebiyatınızı ölçtüğümüz sorulardan bir tanesi aslında.
Hadi bakalım.
Bu devirde herkes hep ben der. Kimisi gönülden kalender. Yaşam dediğin böyle işte, altını şer inci siker. Şairimiz burada ne anlatmak istemiştir?
<laughs> Hayatın nafileliğini, <laughs> eylem içerisinde olmanın beyhudeliğini falan. Bir tür hiçliğe doğru gidiş görüyorum ben burada. Soru gönderen herkese çok teşekkürler. Ayrıca bizi seyreden, gibi seyreden herkese de buradan çok teşekkürler, sevgiler. <laughs>